Merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce banyo videosunu çektim, banyo temizlik videosunu. Şimdi hemen buraya geldim. Burayı bir hızlı bir şekilde süpürüp toplayacağım. Daha sonra da nevresimlerimi değiştireceğim. Vaktim kalırsa da yukarıdaki çamaşırları katlayacağım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ama onun öncesinde lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve hala yorum yapmadıysanız yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Ve hemen buraları toparlayalım. Bunu götüreceğim. Şu yastığı götüreyim bir de Ervan odasına. Nasıl? Şunu getirdim.
Burayı bitirdim arkadaşlarım. Toparladım, süpürdüm. Dağınıklığını topladım. Şimdi balkonuma girmek istiyorum. Balkonum çok kirli. Burayı böyle bir sudan geçirsem çok güzel olacak. Havada yağmurlu değil. Ben burayı bir sudan geçireyim. Evet. Şimdi sular kesilmişti ya arkadaşlar. Şöyle çamurlu sular aktı. Bunları ilk önce buraya dök. Şöyle kiri bir aksın. Ben de çekeyim bunları. Çok iyi olmadı ama en azından çamuru aktı. Hani kar yağdı, yağmur yağdı. Çok kötü oldu. Hatta bak kenarlar da kötü ama oraları ellemeyeceğim. Yaz gelince artık havalar ısınınca, yani şu fayansın arası bile çok kötü. Çamaşır suyuyla artık yıkarız. Parlar diye düşünüyorum inşallah. Ayaklarım dondu. Şimdi içeri geçiyorum. Şimdi yatak odasına geldim. Hemen burada bir nevresim değişikliğini yapacağım. Süpüreceğim ve bu odadan da çıkacağım. Hemen geçireyim de. Akşama da tavuklu tarhana çorbası yapacağım. Tavuklarımı koydum, haşlanıyor. Sizlere onu da göstereceğim. Hem fikir olur. Belki bilmeyenler vardır aranızda. Ben de kayınvalidemden öğrendim evlendikten sonra. Onlar çok yapıyor çünkü çok seviyorlar onu. Hem Erva da içer.
Yarın büyük ihtimal anneme geçeceğim ben. O yüzden bu işlerimi halledeyim. Hem size annemde de video çekerim. O Erva'ya bakar. Ben misafir hazırlıkları için şöyle size belki güzel bir video gelebilir. Söz vermiyorum ama eğer ben gidene kadar annem yapmazsa. Evet, en zor bölümü de yaptık herhalde. Yastıkları da çıkartalım. Aslında bu yastıkları yıkamak istiyordum makineye atıp ama hava soğuk. Hemen kurumaz. O yüzden yıkamıyorum. Kendime hurçların içinden yastık çıkarınca yaparım artık. Bana hala yatak alezi önerisinde bulunmadınız. Tekrar söylüyorum. Eğer kullandığınız iyi bir alez varsa sıvı geçirmeyen, lütfen bana tavsiye verin. Yorumlarda yazın. Bir yatak koruyucuna ihtiyacım var. Şu yukarıdaki ışığı kapattım. Kamerada pek iyi gözükmüyor. Şimdi yastık kılıflarını geçireceğim. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Çok yoruldum. Bugün çok yoruldum. Bugün sadece çorba ve salata yeter. Bu eşimin yastığı.
Balkonu yıkayacağım diye Erva'yı buraya koymuştum. Bu arada bu kadar battaniye ne için biliyor musunuz? Gece yatınca kapıdan çok soğuk geliyor ne kadar örtsek de alttan. Buralarda fileli olduğu için Erva'ya soğuk gelmesin diye o battaniye ile etrafını örtüyoruz. Peteğin yanına çekiyoruz. Size bakın ne diyeceğim. Bu bizim deprem çantamız. Allah neyi nasip eder bilmiyoruz. Ama küçük bir çocuğum var. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Rabbim alnımıza ne yazdı onu da bilmiyoruz ama tedbir amaçlı. Genelde içinde ilk yardım seti var. Erva'nın ihtiyaçları var. Maması var. Yani tabii bunları her ay yeniliyorum ben. Hep başımızın ucunda. Sizin de aklınızda bulunsun. Siz de mutlaka böyle bir çanta yapın, yanınızda bulundurun. Ne olur ne biter bilemiyoruz. Neyle karşılaşırız bilmiyoruz. Belki görmüşsünüzdür diğer videolarda da. Bir de şurada hemen onu da göstereyim size. Bir de hemen şurada su var. Yani neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama çantaya da sığmadığı için yani çantaya 2-3 tane koydum. Bir de böyle yanımıza paketli su aldım. Dediğim gibi ne olur ne olmaz. Rabbim bize böyle bir şey yaşatmasın inşallah. Normalde bu yatak böyle duruyor. Bak patiklerimi arıyordum. Patiklerim buradaymış. Giyeyim hemen ayağıma. Şöyle biraz hava girsin içeriye. Geceden.
Evet canlarım, yatak odasını da süpürdüm. Nevresimini değiştirdim. Bunlar yıkanacak. Şu da benim çocuğum. Erva, ne yapıyorsun annem terlikle? Bırak onu. Pis o pis. Bugün Erva'nın yanakları kızardı. Ne yedim de? Makarna yedim. Alerji mi yaptı anlamadım ki. Kızım kalkamam, bak burada şey var, tahta var. <laughs> Ay, ben terlik giyemeyecek miyim senin yüzünden? Bağırma. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi bütün işlerimi bitirdim. Geldim çorba yapmaya. Şöyle tarhanamı koyuyorum. Bunun için biraz daha su koyup geliyorum. Ocağımın altını açıyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Çok suyum var. Tavukları haşladığım su. Onu da katacağım içine. İçine şöyle biraz zeytinyağı katıyorum. Kaynamaya hazır su. İçine ılık olan tavuk suyumu katıyorum. Tam kaynamaya başlayınca şöyle göstereyim. Didiklemiş olduğum tavuklarımı katacağım içine. Tavuklarımı katacağım. 5 dakika kısık ateşte kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, benim bugünüm de böyle geçti ama aşırı yoruldum. Başım çok ağrıyor. Belki anlamışsınızdır ses tonumdan da. Salata bile yapamayacak durumdayım. Bugünüm de böyle geçti çok şükür Allah'ıma. Bayağı bir iş yaptım. Videom da buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Son videolarım pek izlenmiyor. O yüzden biraz moralim düşük. <laughs> Eğer hani güzel mi çekemiyorum anlamadım ama inşallah severek izlersiniz. Kalbim sizle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.